Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizzacıda çalışıyorum. Ama iki bölüm yapacağım. Öbürünün de devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk önce paketleme işini yapacağım. Şöyle hemen bir tane alalım. Geliyor mu bakalım. Arkadaşlar bu arada yanımda kuzenim Ertuğrul var. Arkadaşlar bir şey... Ertuğrul bağırma. Niye bağırıyorsun? Ama.
Ben çok istiyorum.
Arkadaşlar şu an nereye gideceğimi bile bilmiyorum.
Benim kuyum var.
Ne? Ertuğrul ne?
Kuyum. Kuyum.
Ertuğrul niye gülüyorsun? Buna gülecek bir şey yok. Gelecek mi? Ben burada çalış.
Sen araba yerine git o zaman. Ben de buradayım. <laughs> Kapattım yüzünü. <laughs>
Arkadaşlar tabii ki de Ertuğrul araba yerine gidiyor. Şu an yalan atıyor. Hep araba yerine o gidiyor arkadaşlar.
Gideceğim. <laughs>
İstersen git Ertuğrul yani. Benim video kanalım senin değil ya.
Eşin seni.
Ama boş verin arkadaşlar aman.
Ay, gitsin oğlum.
Ertuğrul sen de insanlarla dövüşüyor.
Ulan gel buraya.
Ertuğrul. Ertuğrul niye bağırıyorsun? Bağırma. Aa, adam ölüyor.
Adam mı?
Adam ölüyor.
Hani bakayım bakayım bakayım.
Adamı şu an söndürüyor <laughs> arkadaşlar. Nasıl söndürüyorum ya?
Neden böyle oldu?
Tabii ki 113 lira gelir. Ben burada insan hayatı kurtardım. Hiç mi para gelmeyecek değil mi arkadaşlar?
Efendim.
Artık boş.
Görsene.
Arkadaşlar hemen kasiyer olmaya gidiyorum. Bu işi de tamamladım. <gasps> Nasıl tamamladım arkadaşlar? Arkadaşlar neyse şu an bir tane pizza yapacağım.
Bu benim arkadaşımdı değil mi?
Ne alaka Ertuğrul?
Ay ben de bilmiyorum.
Tamam Ertuğrul tamam. Ertuğrul tamam Ertuğrul. Arkadaşlar hemen şöyle şuraya koyuyorum.
İrem abla
Hemen bundan koyuyorum. Bundan koyuyorum.
sen busun değil mi?
Bundan koyuyorum.
Sen busun Gülen. Sen busun değil mi?
Arkadaşlar hemen
Sen busun.
konçu oldum arkadaşlar. Benimki hangisi acaba?
Ben kamyonu alayım.
Arkadaşlar bu işi tamamladık. Hemen kasiyer olmaya gidiyoruz. Arkadaşlar kasiyer olacağım. Gidemiyorum. Ertuğrul sen de kasiyer olsana. Bak arkadaşlar bir de bana diyordu araba yerine git. Kendisi şu an araba yerine gitmiş gördüm. Arkadaşlar niye ben buradan çıkamıyorum? Sinirlerim bozuldu. Heh, çıkabiliyorum artık.
Efendim.
Kasiyer olacak yer yok arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Şöyle değil. Nereydi?
Ben gidebilir miyim?
Arkadaşlar şu an evde durmak istiyorum. Şu an kasiyer olacağım. Start yani başlayabiliriz. Şuradaki ilk müşteriyi alayım ben.
Doruk. Doruk.
Arkadaşlar kaç tane alsam ki müşteri?
Doruk.
2 tane 3 tane yapayım yani arkadaşlar.
Piş piş piş.
Ne istiyorsunuz?
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Ertuğrul arkadaşlar şu an
Sen benden dalga mı geçiyorsun oğlum? Şimdi seni döveyim.
Arkadaşlar Ertuğrul şu an birileriyle dövmeye çalışıyor ama dövmüyor çünkü Roblox oynuyoruz bildiğiniz üzerece. Gitti. Para vermiyorlar arkadaşlar buna. Banka bize veriyor.
Bu ne be? İrem abla bak ben ne aldım, ben ne aldım bak.
Şu arkadaşlar şimdi de Start House yapacağım. Ya da ne yapsak ki?
İrem abla ben ne aldım gördün mü?
Arkadaşlar ben Star House diyerekten ben Ertuğrul'un evime gittim.
Bak
Arkadaşlar burası benim önceden yaptığım bir ev. Arkadaşlar evimin içi çok güzel. Ertuğrul da isterse gelebilir evime. Arkadaşlar koltuğum var çok güzel bir şekilde. Böyle hemen arkadaşlar tabletimi de açıyorum.
Sen nereden çıktın?
Bilgisayarı açamıyorum.
İrem abla sen nereden gittin?
Start House işte boş ver.
Yanıyor adam, yanıyor adam.
Yansın Ertuğrul boş ver. İstersen söndür yani başka söndürenler yoksa. Burada da yatağım var. Ben uyudum ya.
Kitaplığım var. Ve zenginim ben dermişim. Bunlar ne? Boş ver, para almamıza gerek yok. Boş ver. Zaten Robux'umuz yok. Arkadaşlar ben bunu bir yerden giymiştim ama şu üstümdeki resim gerçek.
Nereden gittin İremsu abla? Nereden gittin?
Ertuğrul'un sen bulmaya çalış. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Ne var ben? Burada hiçbir şey yok.
Arkadaşlar ne oldu ya? Kapatamadım arkadaşlar. Özür dilerim.